Evet gençler, videoya geçmeden önce biliyorsunuz önceki videoda bir çekiliş yaptık, Kral Kılıcı. Onun için de böyle bir çark çevireceğim dedim sizlere. Ben ismini yazan herkesin ismini buraya yazdım. Sizin için çevirelim bakalım kim çıkacak. Aranızda heyecanlı olanlar da vardır. Bakalım kim kazanacak. Evet, Dark Guardian TR 35. Bu arkadaşımıza şimdiden hayırlı olsun. Ben oyundan kendisine ulaşacağım. Veya kendisi de bana yazabilir eğer ki bulamazsam bu videodan görebilir. Kendisi bana ulaşsın. Kral Kılıcı'nı teslim alsın. Şimdiden hayırlı olsun. Bu videoda da yine tabii ki de ben Guardian vereceğim. Bir şeyler dağıtacağım ama bu videoda gömme usulüyle gideceğiz. Yani çekiliş yapmayacağım, bilginiz olsun. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Kordi Koşma serimizin devamını çekiyoruz. Biliyorsunuz geçen videolarda da bir hayli Kordi koştuk. Çok da bir şey kazanabildiğimiz söylenemez. Ama ben çok inançlıyım nedense bu videoda bir şeyler kazanacağız, elde edeceğiz. Gençler, Kordi koşma videoları gerçekten çok zahmetli. Ben 3 saat 4 saat gibi zamanlarda çekiyorum. Daha montaj vesaire hiçbir şey yapmamış hali bu. Gerçekten çok emek harcıyoruz. Sizden ricam bir like atıp abone olursanız, alttan da bir bildirimleri açın. Yeni videolardan haberdar olun. Ben de çok uzatmadan sizin için kordileri koşmaya başlayayım. Ya hak diye... Evet. Kes burayı, kes kes. Kendime hatırlatma, kes. <laughs> Rezil olduk. Ya hak deyip <laughs> böyle atlaya atlaya gideceğiz. Vallahi gençler, ben koştururken böyle bir yer gördüm. Tuzak CL tarzı bir şey yapmışlar ama sanırım patlamış. İsteyen arkadaşlar bakın kordisi görünüyor sağ üstten. Gelip alabilirler, kullanabilirler. Yani sahipsiz. İsteyen arkadaşlar gelip alabilir. Haberiniz olsun. Neyse biz devam edelim. Evet gençler, geldik. Şu tarafta bir yerde sanırım beylik kalıyor. Bir bekleme beyliği vesaire almış sanırım bu arkadaş. Burada beylik alan arkadaş. Buraya bir bakacağım. Az önce baktım zaten, direkt koşa koşa beylik yazdım da beylik var. Yani o yüzden hiç beylik için heyecanlanmaya gerek yok. Beylik var. Ben de bir an heyecanlandım, direkt slash beylik yazdım, almaya falan çalıştım da yemedi. <laughs> Yeseydi çok güzel olurdu. Fener vesaire var. Belli ki bir guard yeri de var. Mert diye bir arkadaşımıza aitmiş. Bir bakalım. Heh, çıktık buradan. İçeriye bir giriş vesaire göremiyorum. Hiçbir giriş vesaire yok. Biraz daha bakınalım. Bir yerden girebilecek miyiz? Gününe vesaire bakabilir miyiz? Az günü kaldıysa belki biz de bekleriz. Ama bu arkadaşım bile bekleme beyliği bitmişse bu çocuk aktif olabilir. Bakalım, sanırım yok. İsmi görünmüyor. Şu an aktif olmayabilir.
Bug'a girdi lan çark. Heh. <laughs> Bug'a girdi bir an. Şu anda yani dediğim gibi aktif değil ama buradan XP geliyor. Demek ki içeride guard var. Bende oyun sesleri açık değil zaten. Açık olan arkadaşlar da belki duyuyordur buraya gelirlerse. Bende açık değil, ben duymuyorum ama gelen XP'lerden anladığım kadarıyla içeride spawnerlar da var. Dediğim gibi gençler, yani siz de gelip buraya bir bekleme beyliği alabilirsiniz. Koordinatlar zaten görünüyor. Ben de büyük ihtimal alır mıyım bilmiyorum buraya bekleme beyliği. Çünkü sanırım bu kişi aktif. Şu an aktif olmasa da oyunda aktif. Çünkü 30 günlük bir bekleme beyliği süresi bittiyse demek ki buranın daha günü var. Şuradan bir bakalım. Ben şu arkadaşın zaten bekleme beyliğine geldim. 30 günü bitmişse demek ki daha burada var. Yani buranın daha süresi var. Veya çocuk aktif olabilir. Neyse gençler, çok uzatmayalım. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Moralim bozuldu. Olsun, belki bir dahaki beylikte veya bir dahaki Kordi'de çok daha güzel şeyler çıkabilir. Uzatmadan bir dahaki Kordi'ye geçelim. Gençler yeni yere geldim. Nedendir bilmem, bu arkadaşımız buraya böyle bir şey yapmış. Kaç CL olduğunu hiç bilmiyorum. Altında da birazdan size de gösteririm. Değişik şeyler ekmiş. Neden bu kadar piston harcamış? Niye böyle bir düzenek hazırlamış? Hiçbir fikrim yok. Claim taşına bakalım. Oo, çok günü var. Çok günü var. Sanırım oynayan biri. Ve bizim de claim'ine gittiğimiz biri sanırım anladığım kadarıyla burayı bekleyen bekleme claim'i almış biri. Yahu bir insan niye böyle bir şey yapsın? <laughs> Hiçbir aklım mantığım almıyor. Neden böyle bir şey yapsın? Ne işine yaradı? Çok mu para kastı bundan? Hiçbir şey anlamadım ben. Yani Skyblock değil bura. <laughs> Niye böyle şeyler yapıyorlar? Vay gençler, buradan para kazanılıyor mu? Bir bilgisi olan var mı? Bir yazsın ya. Eğer ki böyle bir şey varsa bir araştıralım. Gerekirse sizlere gösterelim. Bir video çekelim. <laughs> Bize de video konusu çıkar. Bir bakın ya. Vallahi ben şok geçirdim. Yine ben merakımdan da olsa gideceğim bu beylik alınmış yere de. Yani tamamen meraktan. Yoksa bir şey çıkacağını zaten inanmıyorum. Vallahi buralara da baktım, bir şey yoktu da. Aynen buralar boş. Yine ben meraktandır deyip beylik alan arkadaşın oraya gideceğim. Beyliği nerede almışsa. Belki orada farklı bir şeyler de vardır diye merak ettim. Vallahi gençler bu bug'a girdi. 63 blok deyip duruyor. Sanırım burada bir yerde almış. En tuhafı da koordinatları. <laughs> Koordinatları bu yerden daha garip. Çok değişik bir yerde yapmış. Yani neredeyse sıfıra sıfır bir yerde yapacakmış. Bak bir kişinin daha beyliği var. Bir bakalım. Manisa.
Vallahi bilmiyorum gençler. Ne dediniz bu işe ama ben daha fazla uzatmadan bir dahaki kordiyi koşmaya başlayacağım. Çünkü burası bir hayli kafamı karıştırdı. Bir de Truva da yapmış bak. Bu da ayrı bir ironik. Burası bir de Truva. Neyse, Allah akıl fikir versin. <laughs> Biz diğer koridordan devam edelim. Evet gençler, geldik galiba son durağımıza. Çünkü bundan sonra daha gideceğimi hiç düşünmüyorum. Bu arkadaş da burada fenerli maden yapmış belli ki. Yine de ben bir aşağı ineyim. Bir bakalım bir şey diyeceğim, inemeyeceğiz. Evet, daha claim bitmedi. Bu arkadaş sanırım burada fenerli maden yapmış. Buranın başka hiçbir olayı yok. Yani biraz da gezdim buraları. Yani gerçekten hiçbir esprisi yok buranın. Ben bu videoya başladığımda güneş vardı. Şu an yok. <laughs> 2 saatlik bir kaydın ardından artık ben de çok yoruldum, bir bitirelim <laughs> diyorum. Dediğim gibi gençler, hiçbir şey bulamadık burada. Yani gerçekten videoda da Truva'da pek de bir şey bulabildiğimiz söylenemez. Sadece dün ben kendi kendimi keserken rastgele salapatı bulduğum bir tane base vardı. Onu da zaten bu videoda çekilişle vereceğim. Aşağı yorumlara vesaire zaten yazabilirsiniz. Yani isminizi. Aynı şekilde bu videodaki gibi yine çark çevirerek bir arkadaşımıza hediye edeceğim orayı. Evet gençler, geldik ilk mekanımıza. Kusura bakmayın, ben hala hastayım. Hala iyileşemedim. Yemin ediyorum geldi vurdu bir tufan. Hala iyileşemedim. O yüzden sesim hala biraz kötü geliyor olabilir. İlk mekanı çünkü bulduğumda ben hala hastaydım ve yani burayı yolda gezerken buldum açıkçası gençler. Yani yolda geziyordum, şu fenerin ışığını gördüm, geldim. İçeriye çok az bir şeye baktım, yani kayda değer bir şey var mı diye. Sadece güzel bir mekan. Yani gördüğüm kadarıyla. Şu üst tarafta bir guard yeri var ama hiç içine girmedim. En azından videoda bakalım. Biraz daha net bir, nasıl diyeyim, tepki olsun diye. <laughs> Biraz daha gerçekçi net bir tepki olsun diye. Yani üstüne falan da bir bakalım bir şey var mı? Çünkü bazen guardian yerinin üstüne çeşitli build'ler yapan sapık <laughs> arkadaşlarımız var. Onlardan biri mi diye merak ettim. Zaten yani kapıdan girerken bile anladım ben burada bir şey yok. Çünkü hiçbir Guardian XP'si vesaire düşmüyordu. Sıkıntı yok. Boş olabilir ama bu basaya kimsenin girmediğini tahmin ediyorum. O yüzden bir sandıkları iyice kontrol edeceğim. Bir şey var mı diye. Çünkü bir şeyler çıkabilir. Burayı da eğer ki gençler güzel bir şey çıkarsa, yani güzel bir base çıkarsa burayı size hediye etmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Yani çekiliş de vereceğim daha doğrusu. Çekilişe katılmayı unutmayın, o yüzden aşağıdaki yorumlara isminizi yazabilirsiniz. Oyun isminizi yazın, çekilişe katılın. Burada su var. Nedendir anlamadığım bir şekilde arkadaş buraya su koymuş. Nedenini bilmiyorum. Şurada da bir creeper var.
Şu aşağıdaki odayı hiç inmedim. Oo. Güzel. Gerçekten güzel yapmış burayı. Sandık odası çok güzel olmuş. Ama maşallah bir hayli de sandık koymuş. Yani hiç masraftan sandıktan kaçınmamış kendisi. Sanırım bir hayli boş burası. Hiçbir sandığa bir şey koymamış. Burayı yapacakmış, bırakmış mı, hiç mi kullanmamış? Neyse gençler, ben sandıkların hepsini bir kontrol edeyim. Sonra devam edelim. Valla gençler, sandıkların hepsine baktım. Hiçbirinde bir şey çıkmadı. Benim çarda biraz acıkmış. Yemek alalım üstümüze. Hiçbirinde hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Ama ben buraya çekilişle vereceğim için çekilişte vereceğim arkadaş için birkaç tane sandığa böyle güzel şeyler koyabilirim. Yani aklımda var. Güzel şeyler koyarım oraya. Bakalım burada XP düşmüş. Valla Fener'i neden suyla kapatmış hiçbir fikrim yok. Burayı niye yapmış onu anlamadım. Sanırım mob trap yapmaya çalışmış buraya. Aynen, bir mob trap denemesi olmuş. Ama burası ne mesela? Bir gizli oda vesaire var mı şu an ona bakıyorum. <laughs> Bir şey çıkabilir her an böyle yerlerden. Bu tür değişik base'lerde olabiliyor bazen. Ama yok gençler, sanırım burayı da mob trap yapacakmış. Burayı da kasacakmış. Evet, kazacakmış. Ama sanırım yarım bırakmış, devam etmemiş ya da yapamamış mı? Valla burayı, yani buranın sahibi ban değmiş olabilir. Anlamadım. Çünkü hiçbir şey yok. Yani sandıkların falan bu kadar boş olması çok anormal normalde. Ben güzel bir şey belki çıkar falan filan diye öyle sevindim ama yok, <laughs> maalesef istediğim gibi çıkmadı. Olsun, sanırım bu base bu kadar. Yani zaten yoldan bulduk, ne kadar iyi çıkabilir. Olsun, yine de ben çok beğendim. Bir saniye şu üst kısma bir çıkalım tekrardan. Şurada bir creeper'lı elma arkadaş vardı. Onlara da bir bakalım. Evet. <laughs> Sonra şu ikisini şurada bir bitiriş yapalım. Dediğim gibi gençler, bu baseden bu kadardı. Ben bunu içinizden birine çekilişle aşağıya isimlerinizi yazın. Çekilişle hediye edeceğim. Alan arkadaşı şimdiden hayırlı olsun. Aşağıdaki mob trap'i vesaire bitirirse, burayı daha da güzel boyutleştirirse, şuraya falan mesela bu boş araziyi doldurursa, ben hiç yoksa burayı 3 guarda 4 guarda bile belki okutabileceğini çok rahat bir şekilde düşünüyorum. Tabi mob trap'i daha da büyütmesi falan halinde 10 guarda kadar da yolu var. Yani dediğim gibi gençler, alacak arkadaş şimdiden hayırlı olsun. Evet gençler, bu videoluktan da bu kadar olsun. Yani ne yaptık ne ettik, yine adam akıllı bir şey çıkaramadık. Dediğim gibi ben biraz mantığı değiştireceğim artık. Benim kafama taketi yok. Dediğim gibi aşağıdan çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bye bye.